Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Tüm altın çeşitlerinde fiyat artışı yaşandığını görüyoruz. Sizce daha çok yükselecek mi yoksa bir anda düşecek mi? Yorum kısmında değerli görüşlerinizi bekliyoruz. Haberimizin detayına geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bize destek olmayı unutmayınız. Türkiye'de olduğu gibi dünyada da yatırım aracı olarak görülen altın son günlerde çok fazla değişkenlik gösteriyor. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi bizim amacımız sizlere yatırım tavsiyesi vermek değil, günlük altın fiyatlarını en doğru ve en hızlı şekilde sizlere sunmaktır. Altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 1111 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 1111 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın 1829 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 1859 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın 3647 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 3718 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 7321 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 7408 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 7471 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 7584 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın 7530 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 7606 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 749 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 822 TL'den, 22 ayar bilezik ise 1092 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise 1846 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.